Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda TV YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı severek izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açmanızı ve videolarımı sonuna dek izleyip paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Ben de sizler için güzel çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun güzel görüntülerini ve karelerini anında sizlerle paylaşmaktayım arkadaşlar. Ünlü çiftimizin görüntülerini ve karelerini görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kariyer hayatlarının en başarılı oyuncularından olan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin güzel görüntülerini sizler için sunuyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.